Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars arkadaşlar iki tane ücretsiz kutu geldi arkadaşlar. Supercell sağ olsun. Arada böyle şeyler yapıyor. O kutuları açacağız. Karakter çıkarsa da karakterle oynayacağız arkadaşlar. Çıkmasa da sağlık olsun. Hemen videomuza geçelim ve o ücretsiz mega kutuları alalım. Ondan önce de like atarsanız sevinirim. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Evet abi, şuradan dükkanda ücretsiz. Hemen geliyorum. O bir dakika lan. İki tane e, mega kutu, on tane elmas, on altı lira. Bak bu çok güzelmiş ha. Bu teklif çok güzelmiş de para yok abi. Bakın burada iki tane ücretsiz mega kutu yeni ay yılı hediyesiymiş arkadaşlar. Bunu alacağız. Bunu alacağız abi, sıkıntı yok. yüz otuz tane elmasım var benim. Dediğim gibi biriktiriyorum Brawl Pass arkadaşlar. Brawl Pass alacağız. Bir dahaki on birinci sezonda Brawl Pass almayı düşünüyorum. Haberiniz olsun buradan da. Aa bakın. Buraya geliyorum. Evet, buradan düello var arkadaşlar. Ben buradan bir maç yapmak istiyorum açıkçası. Çünkü biliyorsunuz düello'da oynayınca böyle karakter çıkma olasılığı artıyor diye biliyorum ben. Hemen onu da bir denemek istiyorum açıkçası. Düello'dan çıktıktan sonra mega kutularımızı açacağız. Bakalım belki daha çok oranımız yükselir. Hop, Jesse var. Yok, Jackie. Neydi lan bu karakterin ismi? Jackie, Jackie aynen. Gel buram, gel gel gel. Nereye kaçıyorum lan? Ben nereye ateş ediyorum oğlum, bal gibi. Hayır hayır. Abi adam nereden çıktı? Hiç fark etmedim ya. Tamam, sıkıntı yok. Aha, Barley Pro'suyum. Ben Barley Pro'suyum abi, açılın. Gel buram, gel gel. Nereye? Gel gel. Ya geber geber, hadi bakayım. Gel bakalım adamda ne var abi? Penny var. Penny'den hiç zarar gelmez. Direkt dalıyorum ben. Biliyorsunuz beni. Direkt dalıyorum. Alırım ben onu. Aldım abi. Çok basit ama Shelly var şu an. Şu an adamda Shelly var abi. Bu sıkıntı gelebilir ama dibime girmezse hiçbir sıkıntı olacağını düşünmüyorum açıkçası. Ay ultisi var adamın da. Sıkıntı yok abi. Alacağız. Canı çok az. Gel buraya gel. Kazanmamız lazım abi bu maçı. Bu maçı kazanmamız lazım. Güzel. Oldukça vurmaya çalışıyorum abi. Canı bayağı bir azaldı çünkü. Hop yat aşağı. Hadi bakayım, kazandık. Güzel zafer abi. Dediğim gibi bu e, buradan da kupa kasabiliyoruz abi. Gerçekten güzel kupa kasılıyor. Artı sekiz kupamı da aldım bile. Bu arada arkadaşlar yirmi bin kupaya doğru kasmak istiyorum, haberiniz olsun. Hemen arkadaşlar çift hesaplaşma varmış. Bunu gerçekten çok merak ettim. Normalde girmeyecektim. Acayip merak ettim. Ben buraya Colt'la giriyorum abi son kez. Bakalım bu haritayı merak ettim abi. Bilmiyorum. Gireceğiz abi. Güzel bir haritaya. Sizin yaptığınız mini game'ler varsa arkadaşlar yorumlara yazın. Onları da deneyeceğim bir videomda. Benim mini game'im var deyin. Ee, I D'nizi de yazın. Ben bakayım arkadaşlar. Hop yavaş yavaş. Abicim sakin. Adam öldü, bizim adam öldü. Gel buraya gel. Nereye? Hemen kaçarsın tabii, gel.
Gelin lan gelin. Haydi bakayım, ben kaçıyorum abi, yok. Öleceğiz, biraz gezeyim ben etrafı. Labirent gibi bir şey yapmışlar. Hiçbir şey anlamadım. Bu arada sabah köründe video çekiyorum arkadaşlar. O yüzden <clears throat> kalın konuşabilirim. Yemek bile yemedim yani. Abi de abi. Aha Rico var. Rico nane yedik abicim. Tek atarsın. Tek atarsın bro. Hayır hayır. Abi. Harita güzel. Harita güzel. Labirentli bir harita arkadaşlar. <clears throat> E aha buradan da kutu geldi sanırım. Aynen, bu kutuyu bir açalım arkadaşlar hızlı bir şekilde. Bir şey çıkmadı, olabilir. Bir şey çıkmadı. Burada mega kutularımızı ben hemen gelmek istiyorum şuraya. Evet, iki tane mega kutumuz var ücretsiz. Hemen birini açıyorum. Aga beş yazdı. Diğerinden de beş yazdı ya. Abi bu zamanlar bana hiçbir şey çıkmıyor. Çünkü yeni karakterler çıktı bana, biliyorsunuz. Yani kırk iki karakterimiz oldu toplamda. Bana Amber çıktı abi. Amber'da burada beş yüze kastık arkadaşlar. Videomuz var. İzlemediyseniz hemen izleyebilirsiniz. Şöyle arkadaşlar kulübümüze baktığımızda kulübümüz gerçekten güzel ilerliyor. Siz de kulübümüze gelebilirsiniz. Kulübümüzde arkadaşlar neler alabilirsiniz? Buraya geliyor. E, Küflü Mike gelebilir. Rico'nun tavuklu Rico gelebilir. Yani bunları alabileceğiz arkadaşlar. Önemli olan birlik olup e, bronz birden elmasa getirerek gitmemiz. E, eski kulübümüz vardı. Bilenler bilir. Yani artık buradan çıktık diyebilirim. Şöyle gösteriyorum. Yeni kulübümüz hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Ee, gelebilirsiniz. Gerçekten mükemmel bir kulüp diyebilirim ben size. Ee, Leon mu gelecekmiş? Tamam, kabul edeyim. Böyle gelmek isteyenler ben kabul ediyorum arkadaşlar. Böyle sohbet edebilirsiniz chatte. Yani arkadaş edebilirsiniz. Öyle takılabilirsiniz diyebilirim ben size. Evet, yan hesabım var arkadaşlar. Bu hesabım gerçekten mükemmel. Ee, uzun zamandır girmiyordum. Fazla haritası yok. Şöyle yeni sezon da var abi. Büyük kutumuzu açalım yeni sezonda. Ee, güzel. İsmini şöyle görebilirsiniz. Bayağı güzel ismi. Bayağı bayağı güzel. Buradan abi geliyorum. Oy, şu dükkanın güzelliğine bak derken hemen geliyorum dükkandan. beş yazdı abi. Oy, El Primo. El Primo çıktı. Abi El Primo çıktı, inanamıyorum. Nasıl olabilir lan bu? Chat, El Primo nasıl çıkabilir abi bize? Güzel. Bir denemem lazım El Primo'yu ama denemeyeceğim ya. Ama şöyle bir şey yapabilirim. Yükseltebilirim El Primo'yu. Bir dahaki videoda deneriz. Şimdi arkadaşlar kuzenimin hesabına giriyorum. Eh, arada bir girersin dedi. Ben de duruyor hala. Evet, ücretsiz şeyler almış mı? Ben ona bakacağım abi. Aldıysa sıkıntı yok. Almış sanırım ücretsiz mega kutuları. Bakıyorum. Aynen almış arkadaşlar. Mükemmel. O zaman e, onun hesaptayken bir el Mortis'le oynamak istiyorum. Çünkü benim Mortis'im yok arkadaşlar, biliyorsunuz. Bana bak, bütün karakterler çıksa Mortis çıkmaz abi. Öyle bir yani şans yok. Mortis çıkmıyor abi ya. Bu kadar zor mu Mortis çıkması, anlamadım ki.
Bir el atalım bari Mortis'te de hiç yok diye öyle atıyor. Hop buram geldim. Bak görüyorsun, Mortis'im olsa ben proyum zaten abi. Bir de bunun kostümü olacak var ya. O zaman iş bitti abi. Bak hareketlere bak bak, görüyorsun değil mi? Görüyorsun, görüyorsun değil mi? Hop, o, o topu bana verin, ben trick shot atayım kardeşim. Ver topu, ver ver. Ver bana topu, nereye atıyorsun ya? Bekle bekle bekle, nereye gidiyorsun? Adam ulti attı buraya ya. Hop abi güzel. Bizim bu gol attı. Güzel. Bu ikinci golü ben atmam lazım. At bana, at bana. Hop geldi mi gol? Geldi. Güzel gol bak. Bu güzel gol arkadaşlar. Tamamdır abi. E, yenilmedik. Güzel oynadık. Bu arada e, kuzenim Uğur da bende kulüp olarak. Kulübümüz gerçekten bayağı iyi. Bayağı iyi. Evet aha. Lan oğlum Uğur'da Arapça biri var. Şey olabilir ya, bizim mahallede biri vardı da. O olabilir belki, bilmiyorum. Abi karakterler çocuğun çok güzel. Gerçekten kırk iki karakteri var. Neredeyse aynı karakterleri sanırım. Ee, çocuk bu arada abi on bin tane e, altın biriktirmiş. Altın bir şey alacak ya da gümüş karakter kostümü alacağını düşünüyorum. Evet, videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videomuza like atmayı unutmayın. Abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.